Merhaba arkadaşlar, ben İnanç. Bugün kumsallayız. Kardeşim.
Attım de.
Bu da babamın neyi? Kız biraz. Benim videolarıma bakıyor. Şöyle göstereyim. Dur bakın. Ay pardon.
Dilek tutmalı, inşallah kafama düşer. Ah dileğim tuttu, yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli, uç özgürce dönebilen küçük ve sevimli brokoli. Dilek tutmalı, inşallah kafama düşer. Ah dileğim.
Buna da iki beğeni falan gelmiş. Bu da İkra'yı gösteriyor arkadaşlar. Sabaha kadar onu düşünüyor.
Kerem, dayak yiyordun Mert Hakan'dan Kerem.
Amına. Bak bu video güzel olmuş mu? Bu video güzel olmuş mu arkadaşlar?
Kerem, dayak yiyordun Mert Hakan'dan Kerem.
Bir dakika.
Kerem, dayak yiyordun Mert Hakan'dan Kerem.
Ayağıma sakın bakmayın.
Kerem, dayak yiyordun Mert Hakan'dan Kerem.
Mert abi uyuyor mu? Dur da videolarıma bakacağım lan. Burada da Murat abi.
Ben onu yedim kanka.
Ananı
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu yedim kanka.
Ne diyorsun oğlum? Dolapta peynir vardı.
Murat.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim.
Yerinde. Kaldır beni dansa. Haydi dansa, kaldır beni dansa. Sonra dansa.
Arkadaşlar beni tanıyor değil mi? Ben bu zamana kadar sana bir şey dedim mi?
Ama.